O yüzden ben bir kakao alayım.
Ben bi kayın babama yemek götürüp geliyorum.
Orman ağacı dört tane dört koyunca.
Sor bakalım.
Aa çıktı.
A, çıktı.
Oha!
<chuckles>
Arkadaşlar selamlar, videoya hoş geldiniz. Ben Yipit. Yanımda Tavti var. Hoş geldin sen de.
Hoş buldum.
Bugün Skyblock serimizin üçüncü bölümündeyiz. İki bölüm üst üste benim kanala gelmiş oldu ama ona çok takılmamanızı serinin başında zaten Tavti söylemişti. Böyle şeyler olabilir. İki ona bir bana, iki bana bir ona gibisinden. Bugün Skyblock üçüncü bölümdeyiz ve devam edeceğiz Skyblock'a. En son girdiğimizden bu yana baya bir gün geçti fakat tarlamız da büyümemiş, ağaçlarımız da büyümemiş. Çünkü girmedik video dışı hiç.
Evet.
Her şey aynı kalmış. Ama biliyorsunuz.
Güzel ama evet, devamlılık açısından iyi.
Evet evet. Evet evet hiçbir şey kaçırmadınız. Biliyorsunuz videonun sonunda bu ağaç büyümüştü. Bu ağacı şimdi kırıp bu ağacı arttırmaya çalışacağız. Şöyle kırayım istiyorsanız.
Hop.
Oh! Hop! Odundan gidiyordu biliyor musun aşağı? Tamam, çok güzel.
Hayda.
Şimdi bak üç tane daha fide geldi. Fide, fidan.
Tamam, ben genişleteyim mi o tarafa doğru bunu?
Evet evet şöyle. Hayır hayır öyle yapma. Orman ağacın dört tane ekince çok büyük çıkıyor ya. Şuralara toprak koyalım. Ne dedin?
Ha, doğru. Öyle yapalım. Vardı bizim toprağımız.
Hemen bir toprak. Bir tane bende varmış. Koydum.
Tamam, ben de koydum buraya, doldurdum.
Tamam.
Bir tane toprağımız kaldı bu arada.
Arka... Aa, toprağı satın mı alacağız? Büyük ihtimal öyle olacak.
Öyledir.
Şimdi arkadaşlar altı tane orman ağacı kütüğüm var. E peki bunlarla ne yapabiliriz? Şimdi sizlere onu bir gösterelim. Ha bak. Tavti büyütüyor şu anda gördüğünüz gibi adayı.
Evet. Ne olur ne olmaz aşağı düşmesin.
Ben de şu taraftan büyüteyim.
Bir şey daha diyeceğim bu arada.
Buyur.
Eee, oyun sana günlük beş yüz yang verdi mi şu an? Kaç yangın var?
Verdi. Benim altı yüz seksen yangın var.
Ha, tamam. Veriyormuş öyle günlük de.
Aynen. Ya üst üste girersek kum falan verecek mesela yarın da gelsek de biz girmiyoruz video dışı. O yüzden öyle.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bugün kakao tarlası yapacağız. Yüksek ihtimalle kakao almadık.
Evet.
Evet almamışız. O yüzden ben bir kakao alayım. Shop muydu? Slash shop'tan ben bir kakao alayım arkadaşlar.
Sen bir kakao al.
Kakaonun alış fiyatı on dolarmış. on tane alsak, hatta ona bile gerek yok da neyse on alayım. Ya da yok on almayalım. Zaten altı tane oldu. Hayır pardon. dört tarafına da mı dizebiliyorduk? Ben bir tamam o zaman
Evet, dört tarafına da diziliyor diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
yirmi tane alayım o zaman ben.
Al.
Ama aldım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bunun bir taktiği var mıydı? İnanın hatırlamıyorum.
Ya, genelde üçlü üçlü duvar gibi mi çekiyorduk sanki?
Yani
Öyle bir şey hatırlıyor gibiyim de emin değilim işte çok da.
vallahi şu anlık tüm yüzünü kullanmak için tekli çekeceğim. Duvar gibi çekmeyeceğim bu arada.
Tamam.
Şöyle yapacağım. Hatta yanına da şuraya da ve iki tane daha yapıp etrafına Aa, bunlar karşı karşıya geldi. Neyse, önemli değil. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, kakaolarımızı ektik.
Tamam.
Kakaolar büyüyecekler. Bu tarafta hatırlıyorsanız buğday tarlamız var ki buğdaylarımız da büyümüşler. Bu tarafta kaktüs tarlamız var. Hemen bunu da çoğaltalım diyeceğim de kumumuz var mı başka? Kum yok.
Ya sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Bizim gerçekten bir an önce şu ağaçların büyümesi lazım ki elimize tahtanın, odunun geçmesi lazım ya.
İşte şu orman ağacı büyüyünce fixleyeceğiz.
Sandık falan yapacağız. Sandık yapacak tahtamız yok.
Ben attım biraz odun. üç tane odun varmış üstümde. Onu attım. Altın cevheri varmış. Altınları falan satıp aslında altın satıp böyle farmsal şeyler mi alsak diye düşündüm.
Aa, taşımız varmış bizim burada ya.
Fırıncıt. Bende de çok taş var bu arada ya.
Tamam. Sandığa bırakabilirsin fazlaysa.
Bıraktım. Bayağı varmış ben.
Şurada altı tane, yedi tane altın varmış.
Aha, kakaolarımız büyümeye başladı.
Güzel, bayağı bir şey. Bak
Aa, kakao büyüdü hemen.
bizim kırk iki demirimiz ne ara oldu ya?
Bekle, şuradan kırıyoruz ya.
Çok iyi.
Arkadaşlar bir gelsene.
Geldim.
Burada kakao büyüdü. Bu sence full büyümüş mü?
Evet.
Full değil mi?
Bilmiyorum ki nereden bakarız ona.
Kırıyorum. Kırdım.
Kırma bir dakika.
Ah! Ha dur, tamam, üç tane geldi. Tamam, büyümüş demek ki.
A, tamam büyümüş. Oha, ne ara?
Vallahi o çok hızlı büyümüş. Anlamadım niye öyle büyüdüğünü onun. Hızlı büyüyor demek ki ya.
Çok ilginç.
Güzel. Güzel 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 güzel. Başka ekmediğimiz bir ya da mı ekliyordu? Tamam. Kakao farmımız da fix. Şeker kamışlarımız da büyüyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama kumumuz yok. Ben bir kum almaya çalışsam. Kum kaç paradır acaba?
Çalış bakayım.
Kum. Kum. Oha, yüz yirmi dolar ne? Kuma.
yüz yirmi dolar bir tane mi?
Evet, bir tanesi yüz yirmi dolar.
Çokmuş.
Neden bu kadar pahalı ya?
Bizim kovamız var mıydı? Kova.
Var var, kova var. Ben.
Bana bir kovayı atabilirsen.
Ya bir şey diyeceğim. Bizde mi bir sıkıntı var? Sunucuda insanın iki milyonlardan falan bahsediyorlar. Acaba bu sunucuda para kasmak çok kolay da biz mi şey yapamıyoruz?
Ne bileyim. Yolunu bilmiyoruz acaba.
Falan. Pinata böyle biz etkinlikte falan katılmıyoruz arkadaşlar. Pinata falan filan diyor. Hani biz ona veya bak tarlanın yenilenmesi ne diyor?
Evet.
Tarla ne acaba? Tarla var. Tarla. Ben bir tarlaya gideyim mi?
Bir bak bakalım neymiş? Bir git bak bakalım neymiş?
Böyle bir komut bulunamamış ki. Ha dur, gittim. Neymiş ki bu? Bu tarladan buğday toplayarak şansına bağlı olarak toz kazanabilirsin. Tarla bir sekiz saatler aralığında yenilenmez.
Hı.
Elde ettiğiniz tozları toz market bölümünde harcayabilirsiniz diyor. Nasıl yani yenilenmez? Anlamadım ki. Buğday diyor da bu buğday kalmamış ki hiç. Toplamış mı insanlar?
Ne bileyim.
Yüksek ihtimalle toplamışlar hepsini. otuz altı dakika sonra yenilenecek. O zaman toplayabiliriz de biz yine yetişemeyeceğiz tarlaya. Ya toz market neymiş bir de ona bakayım. Toz market. He, spawner. Toz markette spawnerlar var. Toz market güzel bir şeye benziyor.
Şimdi bir araya girebilir miyim?
Tabii tabii buyur.
Bakıyorum hemen. Kerim bir yorum yazmış benim videoma ilk bölüme.
Tamam.
Demiş ki iyi oyunlar dilerim. Sohbet üzerinden beliren kelime oyunları size Skycoin kazandırıyor.
Tamam.
Bunlar slash warp takas kısmında sizin işinize yarıyor.
Hı hı.
Oyunda gelişmeniz için önerdiğim farmlar kakao ve nether wart olacaktır demiş.
Tamam, kakaoya girdik.
Ee, Pinata Parti sırasında slash spawn yazarak Pinata'ya vurup değerli ödüller kazanabilirsiniz demiş. Pinata'yı her vuruşunuzda vermiyormuş ama.
Tamam.
Onu da söylemiş. Tarla yenilendiğinde slash warp tarla yazarak tarlayı kırıp toz kazanıp slash T M T ile toz mağazasından çeşitli şeyler alabilirsiniz demiş.
Tamam, çok iyi.
Böyle bir bilgilendirme yapmış. Bunu da okumak istedim. Teşekkür ederiz kendisine.
Teşekkür ederiz bu arada. Gerçekten bayağı bilgi vermiş. Ee, tarla muhabbetini şu an çözdük biz de.
Evet.
otuz dört dakika sonra yenilenecek ama biz yetişemeyeceğiz.
Evet.
Ee, onun dışında Netherwart demiş de. Netherwart galiba ruh kumuna mı ekiliyordu? Ruh toprağına. Evet. Ya ona da girebiliriz bu arada.
Hı hı. Ona ekliyor.
Hani şey değil. Mesela şuraya koyayım bir tane. Ama bak ya arkadaşlar bir yorumlarda yazar mısınız? Bizim anlamadığımız, daha doğrusu benim anlamadığım, büyük ihtimal tavsiye de anlamamıştır. Bir husus var. Ya arkadaşlar bakın shop yazıyorum. Kumun tanesi yüz yirmi dolar, tamam mı? Bir tane kum. Eyvallah. Ya Nether Wart'ın satış fiyatı bir yetmiş beş. Yani arkadaşlar biz bir tane kum almak için ee, işte elli tane mi yapıyor? Ya kaç işte yetmiş taneye yakın Nether Wart mı satacağız? Ya alış fiyatı iki yüz elli dolar. Satış fiyatı yüz bir nokta yetmiş beş dolar. Yani ben anlamadım. Çok ilginç bir fiyat sistemi var.
Harbi çok zor bu arada.
Mesela kaktüs sıfır nokta sekiz dolar. Ya biz yüz yirmi dolar için e, iki yüz tane kaktüs mü satacağız arkadaşlar? yüz altmış dolar yapıyor, farkındayım da işte lafın gelişi söylüyorum. Yani bu konuda bir bilgiler bak, mesela kakaonun satış fiyatı bir dolar. Ya bir dolar çok az değil mi? yüz yirmi tane kakao, yüz yirmi tane kakao karşılığında bir tane kum alacağız.
Çok az, evet.
Ya bizim bilmediğimiz bir şey mi var oyunda? Toprağın bir tanesi elli dolar mesela. Bir tane odun yetmiş beş dolar falan. Yani ben anlamadım.
Toprağı kendimiz bir şekilde yapamıyor muyuz? Onun bir spawner'ı falan bir şeyi ne bileyim generator'ı falan yok mu?
Yapamayız herhalde. Yok, yapamayız yüksek. Ya kakaolar çok hızlı büyümüş aslında. Ama yani bilmiyorum arkadaşlar, ben şey yapamadım. Ee, bana çok mantıklı gelmedi bu durum. Mesela ben şu an ee, şeker kamışı ve kaktüs tarlası için kum, kum ihtiyacım var.
Tam çözemedik de.
Kum yüz yirmi dolar. Ya kum kastığımız bir yer falan var bizim mi bilmiyoruz. Chat'e sorabiliriz.
Warps yazsak, warp'ları bir görsek bakalım. Takas varmış, spawnlı sıralama, tamirci, balıkçı, Subway Surf, meteor, kasalar, tarla, Temple Run, kasalar.
Yok. Yok yok.
Bilemedim.
Ya öyle bizim istediğimiz gibi bir şey yok maalesef. Soralım, chat'e soralım.
Tamam, sor bakalım.
Kum kasılabiliyor mu? Marketten mi alacağız yazdım. Bakalım ne diyecekler.
Bakalım. Marketten alınıyormuş.
Marketten alınıyor. Ama çok pahalı. Sanki ekonomi adamlar belirliyor.
Biz bir, ka- bir tane kum diyoruz, adam hız iksiri olan var mı diyor.
Adam hız iksiri istiyor.
<laughs>
Hmm. Galiba bize cevap gelmeyecek.
Sanırım gelmeyecek. Dörtlü yaptım. Nasıl bu arada?
Çok iyi. Bu arada da benim demir kazmam nerede? Yipitate kumla farm yapılıp gerçekten iyi miktarda yan kasılabiliyor. Bu yüzden normal. Bu yüzden normal. Nasıl abi?
Ha.
İyi de kaktüsün tanesi sıfır nokta sekiz dolar. Ne farmı yapılıyormuş da kumla? Ya yapılsa bile
Ne bileyim, bizim bilmediğimiz bir şeyler varmış herhalde. Ya bir de şey, bu görevlere slash görevler diye bakabiliyorsunuz diyordu ama ben öyle bir komut yazamıyorum. Niye?
bu ev olabilir mi?
Yo. Yo, böyle bir komut yok diyor.
Allah. Size bir şey dediler mi acaba ya? Arkadaşlar şu an bana yazıyorlar ama onu da bilmiyorum.
Ne bileyim.
Ben hani bir şey ortaya attım ama. Ya işte arkadaşlar siz yorumlarda belirtirseniz çok tatlı olur. Öyle söyleyelim. Şu an chatte çok muhabbet dönüyor. Bana mı diyorlar, kime diyorlar anlamadım. Beni bir aydınlatırsanız. Yani biz ee, bir tane kum için gerçekten yüz yirmi tane kakao mu satmalıyız mesela? Ya bu ne kadar mantıklı falan. Bunları bir yazarsanız yorumlarda. Mesela Nether Wart'ın tanesi iki yüz elli dolardan alınıyor. Ya çok değil mi abi? Bir
Yok.
tane Nether Wart almak için şimdi yüz elli kakao mu satalım falan.
Ya muhtemelen işte şey için e, bu ne spawner mı derler? Farm için. Farm yapıyorlar ya, otomatik farm falan.
Evet.
O yüzden falan herhalde şey yaptılar da.
Evet.
E biz hiçbir şey yapamıyoruz ki bu sefer de.
Vallahi bayağı tıkandık kaldık. Yani başta da söylemiştik biraz yavaş gidecek Skyblock ama ben bu kadar yavaş gideceğini düşünmüyordum açıkçası.
Evet. Bir de bizim ağaçlarımız büyümüyor ısrarla ya.
Evet, ağaçlar gerçekten büyümüyor.
Bak ağacı buradan şu kenara taşıdım. Buraya genişlettim. Oğlum büyüsene artık.
Bu da büyümüyor. Bu da büyümüyor.
Sabahtan beri yani tarlamız neyse birazcık büyümeye başladı.
Gerçekten büyümüyor.
Hiç yoktan iyidir.
Kakao da hızlı büyüyor bak.
Ama evet, kakao da çok seri büyüyor da ağaçlar yok. Ağaçlar büyümüyor.
Bak dünyanın kakaosu büyümüş mesela. Bunları kırıp. Ee, ama işte bu sefer de orman ağacı odunum yok ki. Nereye ekeceğim? Mesela.
Ya yapacak bir şey yok. Satacağız. Ya da kenara koyacağız. Sonra olunca ekeceğiz. Ama zaten çok hızlı büyüyor. O yüzden sat gitsin satabiliyorsan.
Ya satılabiliyor da tanesi bir dolar. Mesela şu an yirmi üç dolarlık kakao var elimde falan böyle.
Yani ee, şu anda sadece şey mi?
Bir hal almadı.
Taş mı kazacağız yani?
Ya işte kakaolar büyüyor falan. Ee, şeyler büyüyor. Şeker kamışları büyüyor. Kaktüs büyümüş. Ama kaktüs sıfır nokta sekiz dolar yani bilmiyorum, sıfır nokta sekiz dolar çok az değil mi? Bence çok az. Yani insanlar A F K mı bırakıyorlar bilmiyorum. Biz direkt girdik.
Ne bileyim.
Hiçbir şey büyümemiş arkadaşlar. Hani uzun zamandır girmediğimiz için. Taş cobblestone satılıyor mu? Satılıyor ama sıfır nokta sıfır üç dolar falan. Yani para kasamazsınız cobblestone'la. Belki madenlerden kasılıyor olabilir.
Belki. Bu arada sandığımızı da genişlettim, artık sığmıyor çünkü.
Tamam. Mesela lapisten kasılıyor mu acaba? Shop diyeyim bakayım. Mesela lapis satmak istesem lapis sıfır nokta yirmi beş dolardan satılıyor arkadaşlar.
Ne bileyim.
Şimdi yani bilmiyorum. Bence çok fazla az gibime geliyor benim. Allah aşkına sıfır nokta yirmi beş dolar nedir ya lapis için? Ama lapiste ne yapacağız ki? Mecbur satacağız sanırsam. Baksana lapis dolmuşuz.
Evet. Taş da doldu, lapis de doldu.
Ama para, ya para getirmiyor ki. Para getirse tamam ama getirmiyor falan böyle. Sistem var. Biz tam anlayamadık arkadaşlar sistemi. Siz böyle anladıysanız, gerçekten biliyorsanız bir şeyler yazmanızı çok, e, rica ediyorum. Çok sevinirim yazarsanız. Çünkü dediğim gibi evet ya hani bizim eskilerden bildiğimiz, aynen öyle.
Harbi çünkü çözemedik ya. Böyle olacak gibi değil yani. <chuckles>
Eskiden bildiğimiz kadarıyla kakao tarlamızı yaptık. Hani işte kaktüsümüzü, e, şey yaptık falan ama yani e, hani mesela kum alamıyorum. Ben tamam kaktüs tarlasını büyüteyim ama kum alamıyorum. Ha şöyle bir şey var. Eğer yarın ikimiz de oyuna girersek otuz ikişer tane kum alacağız, biliyor musun? Günlük ödülü.
Günlük görevden ama o yine bizim alacağımız bir şey değil ki o.
Evet, günlük ödül. İşte büyük ihtimalle onlardan dolayı böyle tutmuşlar.
Sunucu bize vermiş oluyor.
Hani etkinliklerden kazansın insanlar diye yüksek ihtimalle bu fiyatları biraz pahalı yapmışlar.
Hmm.
Ee, ben sırf e, videonun ilerlemesi için yarın gireceğim arkadaşlar bu arada. Tavsiye de girer büyük ihtimalle.
Ben de girerim o zaman, evet.
Aynen birlikte gireriz yani. Ee, belki de ona bölüm çekeriz. Ve-, veya sadece ödül alıp çıkarız falan. otuz iki kumu alacağız arkadaşlar ikimiz de. Çünkü böyle ilerlemez.
Evet, şimdiden söylemiş olalım nereden geldi. Gerçi açıklarız yine ya bunu almıştık diye de.
Evet evet yine açıklarız. Şimdi mani gelmezse girmeyi düşünüyoruz. Yani, e, böyle. Ama kakao tarlamız gayet bence güzel oldu. Şöyle göstereyim size. Pardon, yanlışlıkla S S aldım.
Şöyle F bire basacağım diye.
Ya şu acaba dörtlü olanı tekli mi yapsak? Sanki böyle bir geç çıkacak gibi geldi.
Ağacımız büyüdü ama o çıktı mı da çok çıkacak. Öyle bir konu var.
Aa bu büyümüş lan. Vay anasını.
Aynen ağacımız büyüdü.
Nasıl kırıyoruz şimdi? Kırsana şunu bir.
Kırayım. Nereden kırarsan öbür tarafa düşüyor. Bak.
Bakalım.
Gördün mü?
Aa iyi.
Bayağı güzel bir sistem. Fidesini de aldık.
Güzel.
üç tane fide geldi.
Tamam. Toprağımız var mı? Bir tane daha toprağımız var.
Ee, toprağımız yok ki.
Bir kenara daha ekebiliriz. Var bir tane bende şu an.
Toprak kaç? elli dolar mıydı toprak? Toprak alacağız büyük ihtimalle.
Bilmem.
Koysana bir toprak. Şuna ekelim. Ekelim pardon.
Şuraya şey yapalım.
Bu arada meşeye kakao koyulmuyordu değil mi? Evet koyulmuyor, doğru hatırlıyorum.
Yok yok koyulmaz.
Ben bir hemen shop'tan toprak alayım arkadaşlar. yirmi dolar. Aa pardon, granitmiş. elli dolar toprak.
Tamam alalım. Ben de alabilirim lazımsa.
Yo, ben üç tane toprak alayım mı?
Al.
üç tane toprak aldım. Yani niye bu kadar pahalı dediğim gibi hala anlamadım arkadaşlar. Bir ayar yapsana toprağı. Şöyle koyayım mı?
Şuraya koy.
Hizasında şöyle koydum bir tanesini. Bir tanesini böyle.
Tamam.
Bak bunun hizasında koydum. Bir tane de bunun hizasında koyayım mı?
Tamam bir tane de bunun hizasında koy.
Neyin?
Şuraya koy. Buraya koy.
Ha tamam öyle. Şöyle. Bir tane de şuraya koyuyorum bunu.
Hı hı. Orası çok yakın oldu.
Toprağımı ver. Tamam. Ee, acaba dörtlü çıkma soralım mı bir? Orman ağacı dört tane e, dörtlü koyunca çıkıyor mu? Soralım.
Sor bakalım.
Aa çıktı.
Aa çıktı.
Oha!
<laughs> E biz bunu nasıl şey yapacağız?
Ben acaba bunu kırsam lak diye düşer mi hepsi?
Oha. Bilmiyorum gibi kırsana bir ne olacak?
Ya da kırmadan direkt etrafında kakao mu örsek bunu?
Ya. Yok yok ama tahtaya ihtiyacımız var.
Tahtayı meşeden yaparız ya. Yeni meşe geldi bir sürü. Ah tahta sana. Ama mantıksız, bunun içinde kullanmak varken.
Evet.
Kırıyorum.
Kır.
Dur, o tarafa gitmesin. Şöyle kırayım da şu tarafa düşsün değil mi? Ya aşağı düşecek bu arada, biliyor musun?
San- sandıklara doğru düşsün, sandıklara doğru.
Şöyle yapıyorum, tamam.
Ben de bu tarafta bekleyeyim ki gelirse şey olsun.
Geliyor. Ah!
Wow!
Of!
Aa!
Oha!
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 O neydi öyle ya?
Fidanları da geldi. Çok güzel bu arada. Bir şey değil mi?
altmış üç.
Bizim boşuna meşe ekmesek mi ya?
Uh!
Bir stack de bende var.
Oo!
Bence şu toprak ama yok ya, dur.
Harbi ha.
Dursun dursun. Meşe de lazım olur. Şimdi şunlara kat çıkalım.
Bu arada bunu böyle yaptığımız zaman şurasını kullanamıyoruz.
Bunlar kalkacak.
Şöyle. Yani ön öne olacak diye.
Ha evet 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 çok yakın.
Acaba bir blok daha mı boyu yer bıraksak?
Evet bence arttır bir blok git yani ileriye.
Değil mi?
Hı hı.
Ama çok tahtamız var ki. Bence kullanmak, bence duvar olarak öreyim ben ya. Duvar öreceğim bu arada. Çünkü çok tahtamız var. Yani
Tamam duvar ör. Ben sana şurayı genişleteyim şöyle birazcık daha taşla.
yani bence yer daha şey, yer daha mühim gibime geldi benim. Öyle tahtamız var. O yüzden şöyle arkadaşlar.
Ben şu aradakileri de kır. Oraya da duvar çek. Ee, şey yapalım hatta bak. Şunları kırıyorum bir saniyeliğine. Şey yapsana bir. Aa o normal tahta.
Aa, nasıl lan? Normal tahta değil, orman ağacı.
Meşe meşe o.
Yok yok, orman ağacı da yönünü ters koydum.
Ha ben meşe görüyorum. Ha bende vardı ya ben niye bekliyorsam.
Bunu nasıl koymuşuz biz ya? Şu düz koy, düz. Ay kıramadım. Ben bir balta yapayım elimde. Arkadaşlar özür diliyorum yani bu görüntüyü gördüğünüz için. İkinci olduğum için değil gerçekten. Yapmayı unutmuşuz yani.
<chuckles>
Tamam. Şu anlık güzel gibi.
Nasıl? Böyle merdiven gibi yaptım bilerek yukarı doğru çıkabiliriz belki diye.
E, mantıklı. Şöyle üstten ekmeğe al, sana da atayım. Yarısını.
Bende iki tane vardı.
Attım. Bak şuraya.
Tamam.
Evet. Kakao farmımıza başladık arkadaşlar. Şöyle öbür tarafına da gelelim. Güzel. Hatta hemen yeni tohumlarımızı da aldık.
Hop benim bitti.
Evet. Bu şekilde ilerleyecek. Yani şöyle arkadaşlar, acaba boşluk bırakıp diğer yanlarını kullanmak mı mantıklı? O da bir mantıklı. Şimdi ama ama yerimiz o kadar var mı?
O da mantıklı. Evet dört tarafını koyuyorsun çünkü.
Yani yer sıkıntısı çekiyor muyuz şu an bilmiyorum.
Ya şimdilik böyle bir dursun ileride buna bir ayar çekeriz evet.
Neyse bu, bu böyle bir dursun. Evet evet, bu böyle bir dursun. Sizin de tavsiyeniz varsa yazın. Şöyle yapılabilir, böyle yapılabilir, şöyle bir e, tasarım yapılabilir gibi. Hani en verimli hangi şekilde olacaksa o şekilde yazarsanız seviniriz.
Aynen bize bir rehberlik edin.
Aynen öyle.
Ben de biraz şöyle büyüteyim buraya doğru.
Ben çok koşuyorum bu arada.
<chuckles> Evet.
Koşmamam lazım. Çok ama şey, buğday tarlamızı yaptık. İsterseniz sizinle hasadını yapalım buğday tarlamızın. Şöyle şöyle. Ya anlamıyorum ki elime geliyor mu? Ha, geliyor geliyor.
Geliyordur geliyordur.
Geliyor geliyor da hani böyle şey oldum. Acaba gelmiyor mu falan. Alışık değiliz arkadaşlar böyle kırdığımızda gelmemesine. Yani direkt envanterimize gelmesine. O yüzden tedirgin oldum. Acaba bunlar büyümedi mi? Bug mı oluyor falan. Ve evet. Şöyle tarlamızın ilk hasadını aldık. Gayet güzel yirmi sekiz tane buğday geldi bu tarladan. Ve bir stekten fazla da tohum geldi. Hemen tohumlarımızı bir ekelim.
Ee, şöyle. Tamam. Tık. Burada karpuzumuz var. Bal kabaklarımız var falan. Onun dışında kırk bir tane tohum var aslında. He, bizim toprağımız niye bitti? Biz toprağımızın çoğunu çünkü tarlaya harcadık. O yüzden toprağımız az. Bayağı bir az. Bu arada meşeyle yaptığını biliyor musun?
Aa, yok bilmiyordum. Ya benim niye baltam yok?
Benim de yok.
bir, iki, üç sana da yapayım.
Sana da yap. Kakao çok hızlı büyüyor. O açıdan çok hoş bence. Arkadaşlar.
Evet.
Ee, boş durmazsınız yani kakao tarlasında. Sürekli büyüdüğü için sürekli iş çıkıyor.
Şunu al.
Alayım. Gördüğünüz gibi sürekli böyle kakao büyüyecek. Ektim. Kakao ekilir mi dikilir mi gerçekten bilmiyorum.
Tamam.
Siz de çok takılmazsınız diye düşündüğüm için ektim diyorum.
<chuckles> Yok be.
Bence bir kat daha çıkılabilir ya. Bak şöyle hani şunu da kırarım yani ben bir kat daha olsa kırarım gayet o kakaoyu.
Tamam o zaman bir kat daha çıkayım.
Aynen öyle. Bir kat daha çıkabilirsin. Şu anlık
Ya önceden ben Minecraft parkurcusuydum. Şimdi bloktan bloğa atlamaya korkuyorum. Niye böyle oldum ya?
senin parkur yaptığını bilmiyor bu arada kimse.
Evet.
Bir ara nostalji için onu ikimiz oynadık mı?
Aa olabilir bu arada evet.
Hiç oynanıyor mu bilmiyorum da. Bu arada bunu çok bitişik yapmışsın.
Oynanıyordu.
Buraya ekemeyeceğiz. Haberin olsun.
İşte o yüzden bunu kırmamız gerekiyor buradan. Yani şuradan bunu kırmamız gerekiyor böyle.
E bunu kırsak da.
Kıralım ne olacak?
Ha kır kır ne olacak yani. Da, sana geldi değil mi kakaolar?
Kıralım sonra buraya. Evet evet bana geldi.
Öyle. Güzel. Şu anda uzun bir süre para kazanmayacağız kakaodan.
Gayet güzel oldu.
Çünkü amaç şu an tarlayı büyütmek. Yani tohum olarak kullanıyoruz aslında kazandığımız kakaoyu. Ama tohum işlemi bittiğinde artık satmaya başlayacağız kakaoyu. Ee, o yüzden bir süre böyle tüm topladığımızı ekeceğiz sadece.
Ağacımız büyümüş.
Hangisi?
Deminden beri büyümüyordular bak.
Evet evet biz laf edince büyümeye başladılar.
<unintelligible> Köşedeki.
Şu bir daha büyüse ya. Gene ekelim arkadaşlar.
Şu aradakileri de kırayım da tam takım olsundur.
Bunlardan mı kıracağım?
He, nasılsa elime geliyor ki.
Kırın madem.
Şöyle kıralım.
Ya bunun matematiği çok basit aslında. Ee, üç blok kaplıyor. Hatta var ya. Burası bunun bir tanesi üç blok kaplıyor diyelim. Tamam mı? üç blok kaplıyor. üç bloğa bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı bir, dört. Evet, sonra gerek dört. yirmi tane ekebiliyoruz. üç blokluk yere yirmi tane ekebiliyoruz. Ama böyle olsaydı bir, iki, üç, bir, iki, dört, beş. Ya dur. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, otuz tane ekebiliyoruz bu arada. Duvar yapmak daha mantıklıymış. Haberin olsun.
Öyle miymiş?
Evet, duvar yapmak daha mantıklı. üç, altı, dokuz, on iki, on beş.
Tamam, bunları duvara çeviririz, çok zor değil yani şu an.
Evet, duvar yapmak daha mantıklı. Ee, ama böyle daha bir hoş duruyor. O da var falan filan.
Yani evet.
Böyle dursun da şu an tohumumuz az olduğu için. İleride duvara çeviririz.
Tamam.
Acelesi yok. Bir yanlış yanlış saymadıysam, bir hata yapmadıysam duvar daha mantıklı.
Ya normalde duvarın he, duvar daha mantıklı olabilir, doğru.
Ya şimdi bunda boşluk bırakıyorsun ya. Ben bunu üç blok kaplıyor diye saydım.
Hı hı.
Bir tane e, duvarı, bir tane direği üç blok kaplıyor diye saydım. O zaman ne oluyor? dört tane yüzü var. beş blok koyduk. yirmi tane ekebiliyoruz. Ama bu üç blok kapladığında üç, altı, dokuz, on iki, on beş, bir de arka tarafında otuz.
Evet.
Hatta şuralarda sayarsak otuz beş yapar. O yüzden aa on beş cobblestone kırıyor. Çabuk kır, çabuk kır, çabuk kır. Dur ben kırayım da sen kır. Hatta şuradan kırayım mı ben de?
Onu kırmaya çalışıyorum. Oradan kırmana gerek yok ya.
altı.
Kırdım.
Sen mi kazandın?
Hehe. Evet.
Helal. Ne verdi?
İşçi kasa anahtarı. Ne bilmiyorum ama.
Aha. Kasa tamam dursun. Kasa anahtarları. Kasaya para veriyoruzdur büyük ihtimal. Anahtara da para veriyoruz. Artık anahtarımız oldu. Büyük ihtimalle satarız. Yani kasaya para vermemek için falan. Kredili oynayan arkadaşlar varsa onlar almak isterlerse oyun parasıyla oyun parasıyla verebiliriz. Oyun parasına ihtiyacımız var. Falan filan.
Değil mi?
Ya da biz açabiliyorsak biz açarız kasa şeylerde mümkün. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Havada yavaştan böyle kararıyor. Güneş gidiyor. Tavsiye geldiği için teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim.
Siz de görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok seviniriz. Çünkü anlamaya çalışıyoruz. Biz biraz eskide kaldık dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Baybay.